Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil feracehum ve la'an adahum ya Zehra. Usul-u Kâfi kitabı birinci cilt Hüccet kitabı bölümü yüz yirmi üç. Ebu'l Hasan Ali bin Muhammed'in Salavatullahi Aleyhima Ver-Rıdvan Hayatı Bâbı. Birinci hadis. Hayran el-Esbati şöyle rivayet etmiştir. Medine'de Ebu'l Hasan aleyhisselamın yanına gittim. Bana dedi ki El-Vasık'tan bir haber var mı? Dedim ki kurban olduğum. Ondan ayrıldığımda sağlığı yerindeydi. Ben herkesten daha çok ona yakınım. Çünkü daha on gün önce onu gördüm. Medineliler onun öldüğünü söylüyorlar. İnsanlar söylüyorlar der demez bunu kendisinin söylediğini anladım. Sonra bana dedi ki Cafer ne yaptı? Abbasi halifesi El-Mütevekkil lanetullahi aleyh. Dedim ki ondan ayrıldığım zaman durumu herkesten kötüydü ve zindandaydı. O şu anda yönetimdedir dedi. İbn Zeyyat ne yaptı dedi. İbn Zeyyat El-Vasık, El-Vasık'ın veziri. Dedim ki sana feda olayım. Bütün halk onun yanında ve yetki onun elindedir. Dedi ki bu kadar ileri gitmesi onun için mübarek olmadı. Sonra bir süre sustu. Ardından şöyle dedi. Allahu Teala'nın belirlediği kaderin ve hükümlerin cari olması kaçınılmazdır. Ey hayran, Vasık öldü. El-Mütevekkil Cafer tahta oturdu. İbn Zeyyat öldürüldü. Dedim ki ne zaman kurban oldu? Dedi ki senin oradan ayrılışından altı gün sonra. İkinci hadis. Salih bin Said şöyle rivayet etmiştir. Bir gün Ebu'l Hasan Ali bin Muhammed aleyhisselamın yanına gittim ve ona dedim ki senin nurunu söndürmek ve senin hakkını gasp etmek için her şeyi yaptılar. Sonunda seni bu iğrenç hana, eşkıya hanına getirip yerleştirdiler.
Bana dedi ki, sen de mi böyle düşünüyorsun ey İbn Said? Sonra eliyle bana bak diye işaret etti. Baktım. Birden insana huzur veren bahçeler ve taptaze meyveler veren bağlar gördüm. Güzel ve hoş kokulu ağaçlar vardı. Sedeflerde saklı incilere benzeyen çocuklar, kuşlar, ceylanlar, çağıl çağıl çağlayan nehirler seyrettim. Gözlerim şaşkınlıktan dona kaldı. İş göremez hale geldi. İmam aleyhisselam buyurdu ki, nerede olursak olalım bunlar bizim için hazırlanır. Biz eşkıyaların hanında değiliz. Üçüncü hadis. İshak el-Cellab şöyle rivayet etmiştir. Ebu'l Hasan Ali bin Muhammed aleyhisselam için çok sayıda koyun satın aldım. Sonra beni çağırdı ve evin ahırından bilmediğim geniş bir yere götürdü. Sonra bu koyunları vermemi emrettiği kimselere pay ettim. Oğlu Ebu Cafer ve annesi için de ayırmamı emretti ve paylarını gönderdi. Pay ayırmamı istediği diğer kimselerin paylarını da aynı şekilde gönderdi. Sonra Bağdat'a dönüp babamın yanına girmek için izin istedim. O gün Terviye, Zilhicce'nin sekizinci günü idi. Bana yazdı ki yarın bizimle kal. Ertesi gün gidersin. Ben de kaldım. Arefe günü onunla kaldım. Ve Kurban Bayramı gecesini evinin eyvanında geçirdim. Şafak sökünce yanıma geldi ve ey İshak kalk dedi. Kalktım, gözlerimi açtım. Baktım ki Bağdat'ta evimin kapısındayım. Babamın yanına gittim. Arkadaşlarım etrafımda toplandılar. Onlara dedim ki Arefe günü Samarra'daydım, bayram günü Bağdat'ta geldim. Dördüncü hadis. İbrahim bin Muhammed et-Tahiri şöyle rivayet etmiştir. Abbasi halifesi El-Mütevekkil lanetullahi aleyh vücudunda çıkan bir çıbanın sonucunda hastalandı. Bunun etkisiyle ölüm döşeğine düştü. Hiç kimse ona bir demir parçasıyla yaklaşmaya cesaret edemiyordu. El-Mütevekkil'in annesi şayet oğlu sağlığına kavuşacak olursa Ebu'l Hasan Ali bin Muhammed aleyhisselama malından büyük bir miktar vermeyi adadı.
Feth bin Hakan, El-Mütevekkil'in Türk kökenli veziri ve katibi, Mütevekkil'e dedi ki, bu adam İmam Ali bin Muhammed el-Hadi'ye bir elçi göndersen, ondan yaran için bir ilaç istesen iyi olur. Çünkü mutlaka onun yanında seni bu dertten kurtaracak bir çözüm yolu vardır. El-Mütevekkil bir elçi göndererek hastalığını ona tarif etti. Elçi geri döndü ve koyun yağının tortusunu gül suyuyla yoğrulmasını, sonra bunun yaranın üzerine konulmasını tavsiye ettiğini söyledi. Elçi geri dönüp bu ilaç tarifini onlara anlatınca alay etmeye başladılar. Feth dedi ki, Allah'a yemin ederim ki o ne dediğini herkesten daha iyi bilir. Yağ tortusunu hazırladı ve onun dediği gibi yaranın üzerine koydu. Bunun sonucunda El-Mütevekkil uyudu, sakinleşti. Sonra yara açıldı ve içinden kan ve irin olarak ne varsa dışarı çıktı. El-Mütevekkil'in annesine oğlunun sağlığına kavuştuğu haberi verildi. Annesi İmam Hadi aleyhisselama on bin dinar gönderdi ve altına da mührünü vurdu. Sonra El-Mütevekkil hastalığından tamamen kurtuldu. Bu arada El-Bathavi El-Alevi onun yanında bozgunculuk yaparak İmam Hadi aleyhisselama yüklü miktarda mal ve silah götürüldüğünü söyledi. Halife Said el-Hacibe dedi ki, gece vakti ona hücum et ve yanında bulduğun mal ve silahlara el koyarak yanıma getir. İbrahim bin Muhammed der ki, bana Said el-Hacib anlattı ki, geceleyin İmam aleyhisselamın evine gittim. Beraberimde bir merdiven de götürmüştüm. Onunla evin çatısına çıktım. Birkaç basamak inmiştim ki karanlıktı ve evin içine nasıl ineceğimi bilmiyordum. Ey Said diye seslendi. Yerinde dur. Sana bir mum getireyim. Çok geçmeden bana bir mum getirdi. Mumun ışığında aşağıya indim. Üzerinde yünden yapılmış bir cübbe vardı. Başında da yünden bir başlık bulunuyordu. Önünde de bir hasır üzerine serilmiş bir seccade vardı.
Onun bu sırada salat kıldığından kuşku duymadım. Bana dedi ki evin odalarına bakabilirsin. Bunun üzerine odalara girdim ve kontrol ettim. Odalarda herhangi bir şey bulamadım. Onun odasında El-Mütevekkil'in annesinin mührüyle mühürlenmiş bir kese buldum. Bana dedi ki namazgaha da bakabilirsin. Kınında sade bir kılıç buldum. Onu da aldım ve El-Mütevekkil'in yanına gittim. Üzerinde annesinin mührü bulunan keseyi görünce annesini çağırdı. Annesi yanına geldi. Bazı özel hizmetçiler bana dediler ki annesi ona şöyle demiş: sen hastalanınca ve iyileşeceğinden ümit kesilince iyileşmen durumunda ona özel paramdan on bin dinar göndereceğimi adadım. Sen iyileşince ben de bu parayı ona gönderdim. Kesenin ağzındaki benim mührümdür. Başka bir kese daha açtı. İçinde dört yüz dinar bulunuyordu. Bu keseye başka bir kese daha ekleyerek onları ona götürmemi emretti. Bunları alıp İmam Aleyhisselam'a götürdüm. Kılıcı ve iki keseyi geri verdim. Ona dedim ki ey efendim, bu görev bana ağır geliyor. Bana dedi ki zalimler yakında hangi inkılapla devrileceklerini göreceklerdir. Şuara suresi iki yüz yirmi yedinci ayeti. Beşinci hadis. Ali bin Muhammed en-Nevfeli şöyle rivayet etmiştir. Muhammed bin Ferec bana dedi ki Ebu'l Hasan Ali bin Muhammed aleyhisselam bana şöyle yazdı. Ey Muhammed, işlerini tamamla ve kendine dikkat et. Ben işlerimi bitirmekle meşgul idim ve İmam aleyhisselamın bunu niçin yazdığını bilmiyordum. Derken bir adam geldi ve beni Mısır'dan eli bağlı olarak alıp götürdü. Mal varlığımın tümüne el koydu. Sekiz yıl boyunca hapiste kaldım. Sonra hapisteyken ondan bir mektup aldım. Şöyle diyordu: Ey Muhammed, batı tarafında konaklama. Yani Bağdat tarafında. Mektubu okudum ve dedim ki ben hapisteyim. O bana bunları yazıyor. Buna şaşmamak mümkün değildir. Çok geçmeden serbest bırakıldım. Allah'a hamdolsun. Ravi der ki Muhammed bin Ferec İmam aleyhisselama kaybolan malları hakkında bir mektup yazdı. İmam aleyhisselam ona cevap olarak yazdı ki yakında elinden alınan mallar sana geri verilecek. Şayet geri verilmeyecek olursa bunun sana bir zararı olmaz.
Muhammed bin Ferec Samarra'ya hareket edince el konulan mallarının geri verildiğine dair ona bir mektup yazıldı. Fakat o bu mektubu almadan öldü. Ahmet bin Halid, Muhammed bin Ferec'e bir mektup yazarak Samarra'ya gelmesini istedi. O da Ebu'l Hasan aleyhisselama danışmak için bir mektup yazdı. İmam aleyhisselam ona şu cevabı verdi. Oraya hareket et. Çünkü inşallah Teala orada kurtuluşa ereceksin. Bunun üzerine yola çıktı. Çok geçmeden de öldü. Altıncı hadis. Ahmet bin Muhammed şöyle rivayet etmiştir. Bana Ebu Yakup anlattı ki ben onu, yani Muhammed'i İbn Ferec'i ölümünden önce Samarra'da bir akşam vakti gördüm. Ebu'l Hasan Ali bin Muhammed el-Hadi aleyhisselamı karşılamaya gelmişti. İmam aleyhisselam ona baktı. O ertesi sabah hasta düştü. Hastalanmasından birkaç gün sonra kendisini ziyarete gittim. İyice ağırlaşmıştı. Bana İmam aleyhisselamın kendisine bir giysi parçası gönderdiğini, kendisinin de bu giysiyi katlayıp başının altına koyduğunu haber verdi. İbn Ferec bu giysiyle kefenlendi. Ahmet der ki Ebu Yakup şunları anlattı. Ebu'l Hasan aleyhisselamı İbn Hadib'in yanında gördüm. İbn Hadib ona dedi ki yürü sana feda olayım. İmam aleyhisselam ona şu karşılığı verdi. Sen benden önce gideceksin. Bu konuşmanın üzerinden daha dört gün geçmemişti ki İbn Hadib'in ayaklarına falaka atıldı. Sonra ölüm haberi geldi. Ondan rivayet edilmiştir ki İbn Hadib İmam aleyhisselam'dan istediği ev hususunda ısrarlı davranınca İmam aleyhisselam ona şu mesajı gönderdi. Allah'tan seni öyle bir yere oturtmasını isterim ki senden geriye hiçbir iz kalmaz. Allah Azze ve Celle onu söz konusu günlerde musibetlere maruz bıraktı. Yedinci hadis. Muhammed bin Yahya ashabımızın bazısından şöyle rivayet etmiştir. Halife el-Mütevekkil'in iki yüz kırk üç tarihinde Ebu'l Hasan Es-Salis Ali bin Muhammed el-Hadi aleyhisselama yazdığı mektubun bir nüshasını aldım. Mektup şöyleydi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İmdi. Hiç kuşkusuz müminlerin emiri senin değerini bilmekte.
akrabalığını tanımaktadır. Bunun bilincindedir. Senin haklarını vermekte kararlıdır. Senin ve ailenin durumunu düzeltmek, seni ve onları rahat ettirmek, dolayısıyla senin ve onların onurunu korumak, senin ve onların güvenliğini sağlamak için gerekli olan işlemleri yapmaktadır. Bunu yaparken Rabbinin rızasını ve seninle ve senin ailenle ilgili olarak farz kıldığını bir yükümlülük olarak yerine getirmeyi amaçlamaktadır. Müminlerin emiri Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhinin şehri Medine'de savaş ve salat emiri olarak görevlendirilen Abdullah bin Muhammed'i bu görevden, bu görevden azletmeyi öngörmüştür. Çünkü senin de söylediğin gibi bu adam senin hakkını bilme, bilmezlik etmiş, senin değerini küçümsemiş, seni bir şeyle suçlamış ki müminlerin emiri senin bundan beri olduğunu, bu tür şeylerle uğraşmayı terk etmeye ilişkin niyetinin sadık olduğunu bilmektedir. Yani hilafet iddiasında. Müminlerin emiri senin kendini böyle bir şeye hazırlamak, hazırlamadığını bilmektedir. Müminlerin emiri bu iş için Muhammed bin Fadl'ı görevlendirmiş, ona sana saygı göstermesini, seni ululamasını, seni dinlemesini, görüşünü almasını, bu şekilde Allah'a ve müminlerin emirine yakın olmanın yollarını aramasını emretmiştir. Müminlerin emiri seni özlemiş, seninle ahdini yenilemeyi, seni görmeyi arzulamaktadır. Eğer sen de onu ziyaret etmek, yanında bulunmak istersen, her ne vakit arzu edersen ailenden, kölelerinden ve yakınlarından istediğin kimselerle hareket edebilirsin. Dinlenerek ve güven içinde yol alırsınız. İstediğin zaman yol alırsın, istediğin zaman da konaklarsın. İstediğin gibi yürürsün. Eğer müminlerin emirinin kölelerinden Yahya bin Herseme'nin ve beraberindeki askerlerin seni üzmelerini, izlemelerini, seninle birlikte yol almalarını, seninle birlikte yürümelerini istiyorsan, bu hususta yetki senindir. Müminlerin emirinin yanına varıncaya kadar böyle devam eder. Kardeşlerinden, çocuklarından ve yakınlarından hiçbiri onun yanında senden daha saygın, senden daha övgüye değer, senden daha etkili değildir. Müminlerin emiri onların tümünden daha çok sana karşı şefkatli, sana karşı iyilik duygularını besleyen ve senin yanında herkesten daha çok huzur bulan bir kimsedir. İnşallah Teala Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun.
Yazan İbrahim bin Abbas, Allah Teala'nın salat ve selamı Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve Ali Muhammed'in aleyhisselamın üzerine olsun. Sekizinci hadis. Hüseyin bin Hasan el-Hasani şöyle rivayet etmiştir. Bana Ebu Tayyip el-Müsenna Yakup bin Yasir anlattı. Halife el-Mütevekkil etrafındakilere şöyle derdi. Rıza aleyhisselamın oğlu İmam Hadi Ali bin Muhammed aleyhisselamın tavrı beni usandırdı. Benimle içki içmeyi, bana yarenlik etmeyi reddetti. Onu bu duruma düşürmek için de bir fırsat yakalayamadım. Adamları dediler ki eğer onu tuzağa düşüremiyorsan kardeşi Musa var. Çalıp söylemeye düşkün biridir. Yeme içme ve aşk ehlidir. Dedi ki ona adam gönderin ve bana getirin. Onu insanların nazarında Rıza Aleyhisselam'ın oğlunun yerine koyalım ve işte Rıza Aleyhisselam'ın oğlu budur diyelim. El-Mütevekkil ona bir mektup yazdı. Saygıdeğer biri olarak yola çıkarıldı. Bütün Haşimoğulları, askerler ve halk onu karşılamaya çıktı. Gelmesi için koştuğu şartlardan biri Samarra'ya geldiğinde El-Mütevekkil ona bir arazi tahsis edecek, orada bir bina yapacak. İçki satanları ve çalgıcıları, şarkıcıları yanına gönderecektir. Kendisi de onu görmeye gelecek, ona iyilik edecek, orada gizli bir konak yaparak orada kendisiyle görüşmeye gelecektir. Musa söylenen yere gelince Ebu'l Hasan aleyhisselam gelenlerin karşılandığı köprü ve yazlık yerde onlarla karşılaştı. Ona selam verdi ve hakkını verdi. Bu adam El-Mütevekkil seni rezil etmek ve küçük düşürmek için buraya getirdi. Sakın onun yanında herhangi bir zaman şarap içmiş olduğunu söyleme. Musa ona dedi ki beni bunun için çağırmışsa ona karşı nasıl bir yol, yol izlemeliyim? Dedi ki değerini ayaklar altına alma. Onun dediğini yapma. Onun amacı seni rezil etmektir. Musa kabul etmedi ve İmam Aleyhisselam'ın sözlerini İmam Aleyhisselam sözlerini birkaç kere tekrarladı. Baktı ki kendisine olumlu cevap vermiyor, şöyle dedi. El mütevekkilin senin için tertiplediği mecliste sen ve o ebediyen bir araya gelemeyeceksiniz.
Musa üç sene orada kaldı. Her gün sabahleyin mütevekkilin sarayına gidiyordu. Ona mütevekkilin bugün işi var, akşam gel denilirdi. Akşam gittiğinde ise şimdi sarhoştur, sabah gel denilirdi. Sabah gidince ilaç içti denilirdi. Üç sene böyle geçti. Nihayet mütevekkil öldürüldü ve Musa ile bir mecliste buluşamadı. Dokuzuncu hadis. Muhammed bin Ali şöyle rivayet etmiştir. Bana Zeyd bin Ali bin Hüseyin bin Zeyd anlattı. Hastalandım. Geceleyin tabip geldi ve o gece kullanmam için bir ilaç tavsiye etti. Bu ilacı şu şu günlere kadar kullanmam gerektiğini de söyledi. Fakat benim o gece söz konusu, konusu ilacı hazırlamam mümkün değildi. Daha tabip kapıdan çıkmamıştı ki Nasır çıka geldi. İmam Aleyhisselam'ın hizmetçisi. Elinde bir şişe vardı ve bu şişede doktorun tavsiye ettiği ilacın aynısı vardı. Bana dedi ki Ebu'l Hasan Ali bin Muhammed Aleyhisselam sana selam söylüyor ve şu ilacı şu şu günler boyunca al diyor. Ben ilacı aldım, içtim, iyileştim. Muhammed bin Ali der ki Zeyd bin Ali bana şunları söyledi. Şimdi eleştirenler ve aşırılar, gulatlar nerede? Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil feracahum ve la'an adahum. Ya Zehra.